Emre Belözoğlu'yla teknik direktör olarak yola devam etmeyeceklerini, yabancı bir teknik direktörü takımın başına getireceklerini söylemişti ve birçok aday da tabii o söylemlerden sonra konuşulmaya başlandı. Şimdi Aspor editörü, Sabah Spor editörü Furkan Bozoğlu'na gideceğiz. O çünkü bütün adayları tek tek hem profilleriyle hem de gelme olasılıklarıyla bizlere anlatacak. Furkan, söz sende.
Teşekkürler Çiğdem Ceylan. Evet, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un da dediği üzere Portekiz ve Almanya ekolünden yola çıkacaklarını dile getirdi teknik direktör seçiminde. Bizler de şöyle akla gelen ilk isimleri bir listeleyelim dedik. Ee, tabii ilk olarak Portekizli teknik adamlardan başlamak istiyorum. dört e, Portekiz teknik direktörü, e, üç ise Almanya'dan e, teknik direktör ismi var. Hemen şöyle bir göz atalım. Jorge Jesus ilk olarak. Şöyle kariyerlerini bir ele alacağız. Jorge Jesus'a baktığımızda altmış altı yaşında, çıktığı maç sayısı gerçekten fazla. Portekiz'in çok deneyimli, çok tecrübeli teknik direktörlerinden birisi. sekiz yüz ma- maça çıkmış. Galibiyet sayısı gerçekten muazzam. dört yüz doksan dört maçta maçtan galibiyetle ayrılmış. Beraberlik sayısı yüz kırk altı, mağlubiyet sayısı ise yüz altmış. Şöyle çalıştırdığı takımlara bir göz atalım. Tabii Portekiz'in aslında birçok takımında görev aldı. Önemli takımlarında görev aldı. Setúbal'de görev aldı. Sonrasında kuzeye doğru, Portekiz'in kuzeyine doğru çıktı. Guimarães, sonra Lizbon'dan Sporting takımını çalıştırdı. Tekrar kuzeyde Braga takımı, Belenenses. E, tabii bir de Al Hilal dönemi var. El Hilal'de de bir süre e, teknik direktörlük yaptı. Tabii ayrıca Flamengo'yla da çok önemli bir e, başarı ortaya koymuştu Brezilya Ligi'nde ve son olarak da şu an Benfica'da görev yaptı ki bu Benfica ile de birlikte e, Portekiz'in en önemli takımlarında çalışmış oldu e, Jorge Jesus. Jesus'tan sonraki bir diğer isim, bir diğer tecrübeli Portekizli teknik adam Fonseca. Paulo Fonseca'ya baktığımızda yine Portekiz uyruklu bir teknik direktör, kırk sekiz yaşında, çıktığı maç sayısı kariyerinde profesyonel olarak dört yüz elli üç. Galibiyet sayısına baktığımızda sayı yine e, önemli, iyi bir rakam iki yüz altmış bir, beraberlik sayısı yüz, mağlubiyet sayısı doksan iki. Çalıştırdığı takımlara baktığımızda yine Portekiz'den e, önemli takımları çalıştırdı. Paços de Ferreira'yı çalıştırdı. E, yanı sıra Porto'yu çalıştırdı. Yine e, Jorge Jesus gibi Braga dönemi var. Shakhtar Donetsk dönemi var ve son olarak da Roma. Roma'da çok iyi bir sezon geçirdi diyemeyiz ve Roma e, sezon bitmeden Mourinho'yu takımın başına getireceğini açıklamıştı ve yolları ayıracak Fonseca ile birlikte. Yine Fonseca da Fenerbahçe'nin teknik direktör listesinde yer alıyor. Bir diğer isme geçeceğim.
Marco Silva bir diğer Portekizli teknik adam. Ee, diğer teknik direktörlere göre yaşı daha küçük, kırk üç yaşında. Maç, çıktığı maç sayısı profesyonel olarak üç yüz yirmi beş, galibiyet yüz altmış dört, beraberlik altmış altı, mağlubiyet sayısı ise doksan beş. Çalıştırdığı takımlara baktığımızda Estoril Praia, sonrasında Sporting dönemi var ve e, tabii diğer hocalara, Portekizli hocalara nazaran İngiltere'de daha fazla görev almış bir teknik adamdan bahsediyoruz. Watford'da çalıştı. Yine Yunanistan macerası var. Olympiakos, Hull City ve son olarak da Everton'ı çalıştırdı. Yaklaşık iki sezondur da takım çalıştırmıyor. Marco Silva da Fenerbahçe'nin teknik direktör listesinde yer alıyor. Evet, bunların yanı sıra bir diğer e, hocaya geçelim. Bruno Lage. Bruno Lage de aslında e, Benfica adına çok önemli bir teknik adam. Neden diyecekseniz altyapıdan gelmiş bir teknik direktör. Benfica B'yi çalıştırmış ve sonrasında as takıma çıkmış bir teknik adamdan bahsediyoruz. Yaşı da ideal, kırk beş yaşında, seksen dokuz maça çıktı profesyonel kariyerinde. Galibiyeti elli dokuz, beraberliği on beş, mağlubiyeti de yine on beş. Çiçeği burnunda bir teknik direktör diyebiliriz Bruno Lage için. Çünkü dediğim gibi sadece Benfica B ve Benfica takımlarını çalıştırdı Bruno Lage. Christoph Daum, bildiğiniz üzere Christoph Daum Türkiye'de de çok önemli işlere imza attı. üç takımda görev aldı Süper Lig'de ve gerçekten çok tecrübeli bir teknik adam. Almanya'dan yaşına baktığımızda altmış yedi yaşında, bu zamana kadar diğer teknik direktörlere nazaran ki bu listede en çok maça çıkan teknik adam, bin sekiz maça çıkmış, galibiyet sayısı beş yüz yirmi sekiz, beraberlik sayısı iki yüz otuz, mağlubiyet sayısı iki yüz elli. Çalıştırdığı takımlara şöyle bir bakalım. Az önce de dile getirmiştim. Ama şöyle genele bir baktığımızda Stuttgart, Köln, Avusturya, Wien, Beşiktaş, Fenerbahçe, sonrasında Bursaspor, Frankfurt, Kulüp Brugge ve son olarak da Romanya takımını çalıştırdı. Yine Daum'da uzun zamandır takım çalıştırmıyor. Bunu da aktarmış olalım ve bir diğer Alman teknik direktöre geçelim. Labbadia. Labbadia aslında Emre Belözoğlu'nun geleceği dönemlerde de konuşulan bir isimdi. Geldikten sonra da konuşulan bir isimdi Bruno Labbadia. Hemen onun da şöyle istatistiklerine bir göz atalım. Hangi takımları çalıştırmış, neler yapmış. Yaşı elli beş. Bu zamana kadar çıktığı profesyonel maç sayısı teknik direktör olarak dört yüz yetmiş beş, galibiyet sayısı iki yüz on üç, beraberlik doksan sekiz, mağlubiyet sayısı yüz altmış dört. Çalıştırdığı takımlara bakalım. Wolfsburg, Stuttgart, Hertha Berlin, Hamburg, Greuther Fürth ve Darmstadt'ı çalıştırmış ve son olaraksa Bayer Leverkusen'i çalıştırdı. Labbadia. Yine Labbadia'da e, bu üç teknik adamda, üç Alman teknik adamdaki e, ele aldığımız üç isimdeki en önemli ortak noktada Stuttgart'ı çalıştırmış olmaları. Çünkü Rangnick de aynı şekilde Stuttgart'ı çalıştıran isimler arasında.
Evet, e, bir diğer Alman teknik direktöre geçtiğimizde Rangnick demiştik. elli sekiz yaşında, çıktığı maç sayısı altı yüz elli üç, gerçekten büyük bir rakam. Galibiyet sayısı üç yüz on sekiz, beraberlik yüz kırk sekiz, mağlubiyet sayısı yüz seksen yedi ve çalıştırdığı takımlara baktığımızda az önce de belirtmiştim. Daum gibi, Labbadia gibi o da Stuttgart'ı çalıştırdı. Schalke'yi çalıştırdı, Hoffenheim, Hannover doksan altı ve son olaraksa Leipzig'i çalıştırdı diyelim ve sözü sana aktaralım Çiğdem Ceylan.
Ve bize Aspor Editörü Furkan Bozoğlu'ndan sözü alalım. Fenerbahçe'nin teknik direktör adaylarını bizlere anlattı. Artık bu konunun önümüzdeki günlerde de netleşmesi bekleniyor. Biz de en sıcak gelişmeleri her zaman olduğu gibi Aspor ekranlarından sizlerle buluşturmayı sürdüreceğiz diyelim ve günün diğer gelişmelerine gelin geçelim. Trabzonspor diyeceğiz. Orada da gündem transfer. Marek Hamšík için Göteborg'a teklif sunmaya hazırlanıyor Trabzonspor. Bordo Maviller İsveç kulübüyle anlaşma
Bu sabahlar A milli takım Euro iki bin yirmi için, Avrupa Şampiyonası için seyahatine başlıyor. Az önce kafile buraya gelmişti. Yavaş yavaş artık terminal binasından ayrılacaklar ve kendileri için özel olarak hazırlanan, Türk Hava Yolları tarafından özel olarak hazırlanan uçakla Almanya seyahati başlayacak A milli takımın. Yaklaşık iki haftadır Antalya'da kamp çalışmaları devam ediyordu. Dün son çalışma, son antrenman basına kapalı olarak gerçekleşti. Kadro artık nihai sayısına yirmi altıya ulaştı. dört isimle yollar ayrıldı. Burada kampta yer alan dört isim Halil Akbunar, Gökhan Akkan, Efecan Karaca ve Mahmut Tekdemir. Avrupa Şampiyonası kadrosunda yer almayacak olan isimler olarak kadrodan çıkarıldı ve yirmi altı kişiye düştü kadro. Şu anda da Almanya seyahati için A milli takım havalimanından ayrılacak, özel bir hazırlık var. Dediğimiz gibi Türk Hava Yolları'nın takım için hazırladığı, A millilerimiz için hazırladığı özel uçakla önce Almanya'ya gidecekler. Oradaki kampın ardından ki yarın bir